Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby ip kullanacağız. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim üç ve üçün katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimizi bir sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Buraya kadar üç ve üçün katları artı iki idi. Şöyle bir ilmek daha ilave ediyorum. Toplamda yirmi ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum ve başlayalım. Ben şimdi direkt e, modele geçeceğim. Daha doğrusu modele geçmeden şöyle bir sıra ters öreceğim. Ondan sonra modele geçeceğim. Siz tabii ki dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği modelin alt kısmına geçebilirsiniz. Şöyle bir sıra ters örgü örelim ve modelimizi ön yüzden kuracağız. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve dediğim gibi modelimizi kurmaya başlayacağız. Evet, şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimin şöyle arka kısmından geçiyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bu çıkardığımız ilmeği biraz şöyle uzatıyoruz. Modele şekil verecek olan ilmek bu zaten. Daha sonra bu ilmeğimi şöyle düz olarak örüyorum. Arada bir, iki tane düz ilmek örüyorum. Daha sonra üçüncü ilmeğimin yine arka kısmından bakın bu şekilde Şişimi geçirerek ilmek çıkardım ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Arada iki ilmek düz, üçüncü ilmeğimin arka kısmından şişimi geçirerek bir ilmek çıkardım ve bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. iki ilmek düz, üçüncü ilmeğimin arka kısmından bu şekilde şişimi geçirerek bir ilmek çıkarıyorum ve bu ilmeğimi de şöyle düz olarak örüyorum. iki ilmek yine düz, üçüncünün arka kısmından bir ilmek çıkar ve şöyle yapalım. Bu ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. iki ilmek düz. Bakın şuradan şöyle ilmeğimizi çıkardık. Düz olarak bu ilmeğimi ördüm. Kenarda kalan iki ilmeği düz olarak örüyoruz. Evet, modelimizi şöyle ön yüzden kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeği ters ördüm. Bakın burada iki ilmeğimiz vardı. Ee, bir ilmeğimizin arkasından çıkardığımız, bir de normal ilmeğimiz. Şimdi bunu bakın şu önde şuradaki ilmeğimi ters ördüm. Bu aradan çıkardığım ilmekle sıradaki ilmeği birlikte örüyoruz. Devam ediyoruz. Bakın burada iki ilmek yine ters örüyorum. Bu aradan çıkardığım ilmekle hemen onun önündeki ilmeği birlikte örüyoruz. Hem bu şekilde de modele şekil veriyoruz hem de ilmek sayımız eski haline geri dönüyor. Bu ikisini birlikte örüyoruz. iki ilmek ters, aradan çıkardığım ilmekle hemen önündeki ilmeği ters olarak birlikte ör. Bakın bu ilmekle yine bunu alıyorum ve kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. Şöyle bakın modelimiz anlaşılmaya başladı. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi burada ilmek kalmadı. Bakın bunun arkasından hemen ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeği düz olarak ördüm. Arada bir, iki ilmek yine düz. Bu ilmekten sonra tekrar bakın modelimizin olduğu yerde, yerdeyiz. Yine arkadan bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmek düz. Yine bakın modelimizin olduğu yerdeyiz. Bu şekilde modelimiz kayacak arkadaşlar. Bir taraftan biterken bir taraftan yenisi kurulacak.
iki ilmek düz. Bakın yine şuradan. Şimdi bu kenarda bakın. Şimdi göstereceğim size. Burada açıklık olmaya başladı. Bir dahaki sırada buradan yeni bir model kuracağız. Buradaki modelimiz bitmiş olacak. Şimdi arka yüzden de şöyle ilmeklerimizi bir örelim. Kenar ilmeğimi aldım. Şöyle ilmeklerimi ters öre öre yine bu iki ilmeğe geldim. Baştakini ters ördüm. Devam ediyoruz. Bakın şu aradan çıkardığımız ilmekle önündeki ilmeği ters örüyoruz birlikte. Arada bir, iki tane ters. Aradan çıkardığım ilmekle bu ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Böylelikle de modelimiz yana doğru kaymış oluyor. Modelimizin yapım aşaması gördüğünüz gibi gayet kolay. Şimdi bakın kenar kısımdayız. Yine bu ilmeğimizle bu ilmeğimizi birlikte alacağız ve ters olarak ördüm. Burada bu modelimiz bitmiş oldu. Bakın bu modelimiz bitti. Şimdiki sırada şuradan tekrar model kuracağız. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. iki ilmek yine düz ördüm. Bu e, model dediğim gibi bitti burada. Şimdi bakın şuradan yine ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeğimi düz ördüm. Arada iki tane düz ördük. Tekrar modelin olduğu yerdeyim. İlmeğimi çıkardım. İlmeği düz ördüm. İki tane düz ördüm. Şöyle ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bakın buradan şöyle ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeğimi ördüm. Şimdi bakın bir, iki ilmeği düz ördüm. Burada tekrar model kuracağız. Bu kuracağız. Bu ilmeğimizin arkasından şöyle tekrar bir model kuruyoruz. İlmeğimi çıkardım. Bu ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de burada düz ördüm.
Model kendini belli etmeye başladı zaten. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bakın bu iki ilmeğimin birini yine ters ördüm. Daha sonra bu ilmekle bu ilmeği birlikte ters ördük. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Modeli bir de büyük bir parçada görün. Evet, bakın modelimiz iyice kendini belli etti. Daha fazla devam etmeye gerek yok. Dediğim gibi model buradan bittikçe buradan açılma olacak ve buradan tekrar model kurulacak. Ben şimdi size kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Evet, bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin büyük hali bu şekilde. Bu da şöyle göstereyim size. Bu da birlikte ördüğümüz küçük parça. Burada alt kısmına bir ters bir düz lastik geçtim. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden süveter örebilirsiniz. Yine e, V yaka kazak örebilirsiniz. E, yelek yapımında kullanabilirsiniz. Bere yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz hem kolay hem de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.